Pisa enteresan bir coğrafyaya sahip. Bizim Türkiye'mizdeki tarihi şehirlerde olduğu gibi bir zamanlar deniz kıyısına limanı olan, daha sonra Arno ve Sergio nehirlerinin getirdiği alüvyonlarla denizden uzaklaşmış ve şu anda denize uzaktan bakan bir tarihi şehir. Zaman zaman Akdeniz gemi gezileri Livorno'da duruyorlar ve Livorno'dan otobüslerle yapılan gezilerde gezginler Floransa'yı, Pisa'yı ya da biraz koşuşturma olmak üzere ikisini bir arada düşünebiliyorlar. Eğer İtalya'dan Fransa'nın güneyine geçilen bir gezi rotası varsa zaten Floransa'dan çıkıldıktan sonra Pisa bir nevi yol üzerinde Floransa'ya 100 kilometre kadar uzakta bir şehir. Bunun dışında Floransa'da kalınıyorsa günübirlik gidip gelinebilir. Siena'da kalınıyorsa günübirlik gidip gelinebilir. Ama Pisa'da yatışlı gezileri ben de pek önermiyorum. Zaten bir sabahtan öğleden sonraya sığdırabileceğiniz yerlerde. Pisa'da görülebilecek bir meydan var. Piazza dei Miracoli. Çocukluğumuzdan beri görmeyi istediğimiz Pisa Kulesi de zaten orada. Geçtiğimiz senelerde yapılan düzeltme ile eğim artık 3.90 metreye kadar geriletildi. Yani tepeden uzatılan bir ipin aşağıda tam dibinden 3 metre 90 santim aşağı düştüğünü söyleyelim ki bu bile ciddi bir rakam. Yakın tarihe kadar yasaktı Pisa Kulesi'ne çıkmak. Şimdi yeniden açıldı. Artık çok önceden rezervasyon yapmak kaydıyla ve tam saatinde randevulu olarak o saatte olmanız kaydıyla. Çünkü her an belli bir sayıda kişinin kulede olma izni var. Pisa Kulesi'nin merdivenlerinden 7 katından yukarı çıkıp Çan Kulesi'nden bütün meydanı ve şehri seyretmek mümkün. Biraz önce söylediğim bu meydanda da Pisa Kulesi, vaftizhane ve katedral bulunuyor. Bu yemyeşil bahçenin ortasında her biri adeta birer beyaz mermer tarihi eser. Tüm bu meydanın tam kıyısında ise aklınıza hayalinize gelebilecek Pisa'yla ve İtalya ile ilgili her türlü hediyelik eşyanın satıldığı upuzun bir cadde yer alıyor. Tüm bunları düşündüğünüzde elbette Pisa'nın şehir içi de tarihi bir yer ama bu hızlı zamanlarda Pisa'ya sadece bir yarım gün ayırdıysanız o meydan civarında kalıp orada bir şeyler atıştırıp daha sonra hediyelik eşya alışverişini yaparak geri dönmek ya da yola devam etmek olası.